Türkan Hanım, o
Birbirimizle
Bu olayı
konuyu
karşılık.
ben yaratmadım yani.
konuştuk. Meryem Hanım lütfen siz de sakin.
Pardon.
dökh Koordinasyon Sözcüsü Türkan Esen, kadınların şiddete karşı beraber mücadele etmesi gerektiğini vurguladı.
255 tane kadın öldürülüyor.
Evet.
Sonuçta bu kadınları kadınlar yapmıyor. Ha şu da var. Bizim bir de erkekleşen bir kadın zihniyetimiz de var. Yani erkekten daha çok erkek ve erkek politikalarını savunan, onu meşrulaştıran. Sonuçta bugün şunu tekrar dönmek istiyorum, anlaşılmasını istiyorum. Çünkü şöyle bir şey, demin arkadaş söyledi, hani ceza yaptırımı. Şimdi eğer toplumun başı kalkıp derse ki işte kadınla erkek eşit değildir, bu bir yerlerde de aynı zamanda göndermedir. Yani siz bunun yargıya da gönderirsiniz. Yani yarın öbür gün bir şey olduğunda şunu söyleyecek. Ya tahrik mesela çok büyük bir şeydir. Tahrik indirimi kadınların öldürülmesinde meşrudur yani. Tahrik diyor ki tahrik etti beni diyor. Namus kavramına girdi diyor ve öldürüyor. Bu da tahrik indirimini alıyor. Diğer kesime gönderme yapıyor. İster istemez cesaretlendiriyor. Konuşmak istediğimiz şu. Yani gerçekten Türkiye'nin fotoğrafına baktım. Bakın bunu yanlış anlamayın. Cımbızla almıyorum. Demin şöyle bir kelime kullandınız. Erkeği şiddetle bir tutulması. Bunu söylediniz. Kesinlikle evet. Erkek artı şiddet artı devlet artı egemen zihniyettir. Bunu kabul edebilir. Yani sizin başınız kapalı olabilir, benim başım açık olabilir. Ama şöyle bir paydamız var. Siz de kadınsınız, ben de kadınım. Toplumun içinde yarın öbür gün o mahkemelere sizin de çıkmayacağınızın garantisi yok. Ve biz ikimiz de kadınız, hem cinsiz. Biz birlikte mücadele etmek zorundayız.
Kadın ve Demokrasi Derneği kadem Dış İlişkiler Başkanı Meryem İlayda Atlas, kadınlara yeterince bütçe ayrılmadığını ifade etti.
Eğitilmesi her birimdekinin bu konuda bilinçlenmesi çok önemli. Ben yakın zamanda takip ettiğim bir şey söyleyeyim. Avrupa Birliği ile beraber Hazar Derneği bir çalışma yürüttü uzun süre ve onlar bu konuda bakanlıktan destek aldılar. Bakanlık bütün personelin bu eğitime katılmasını haftalarca sürdü, zorunlu tuttu. Uzman psikologlardan, bu konudaki kişilerden yardım aldılar ve gelip giderek böyle bir hani her düzeydeki personelin şeyi sağlandı. Yani travma geçiren, bu durumdaki olan insanla iletişim kurmak ve o iletişimi onu oraya sığınan insanı nasıl muamele edileceğini ve onların yanındaki çocukların da durumdan en az etkilenecek şekilde ev ortamı sunamıyorsunuz elbette ama hani bunun bir şekilde fiziksel şartlarla ilgili olmadığını ben düşünüyorum. Fiziksel şartları iyileştirmektense, yani tabii ki onları yani iyileştirerek bir yere devam etmek ayrı bir şey. Ama bir de bu noktada hakikaten sığınma evlerinin gerçekten yani var olan elimizdeki imkanların da düzeltilmesi ve iyileştirilmesi gerekir. Oradaki muameleler, tarzlar, onlar çok önemli. Türkiye'de eğitime ayrılan bütçe de az, kadınlara ayrılan bütçe de az.
Kadınlara ilişkin bütçe.
Bu bütçelerin artırılması gerekir. Bu hiç yani şüphe edecek bir konu değil üzerinde.
Uluslararası Hukukçular Birliği Türkiye temsilcisi Avukat Fatma Benli, siyasi partilerin sığınma evi açma konusunda isteksiz olduğunu belirtti.
Dolayısıyla bu konu aslında şey değil, yani sabahtan beri bahsedilen tek başına siyasi partilerle alakalı olmadığını gösteriyor. Çünkü Türkiye'deki sığınma evi sayısına baktığımızda A partisine sahip olan belediyelerinde, B partisine sahip olanlarında, tamamen farklı olanlarında sığınma evi açma konusundaki isteksizliklerini görürüz. Bu maddi kaynakla alakalı değil. Sonuçta her belediye örneğin bir stadyum açılışına ya da bir pek çok konuya ekstra bir para artarken, ekstra bir para öderken, bunun mali bir kaynağına çok fazla göz ardı ederken sığınma evlerini açmak istemiyor. Neden? Bu onlar için sürdürülebilir, sürekli uğraşması gereken sorunlu alanlar olarak geliyor. İşte bizim burada bu alanı aşmamız gerekiyor. Bu konudaki bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. En başta biraz, yani dolayısıyla biz bunu sadece partilerin ya da parti başkanlarının siyaseti üzerinden açıklayamayız. En başta bahsetmeye çalışmıştım. Şiddetin ana temeli aslında oradaki algıdır. Yani yapabilir olmaktır. Kişi niye şiddet uygular? Yani bir erkek eşine ya da bir kadın çocuğuna niye şiddet uygular? Sadece yapabilir olduğu için. Ve bunun cezası kalmadı, cezası olmadığı için, fiili bir yaptırımı olmadığı için tekrar eder. Bugün televizyonları açın, artık insanların birbirine hani bıçakla, silahla değil, çekiçle, usturayla öldürdüğü, şiddetin gayet normal, gayet sıradan olduğu ve herhangi bir yaptırımın olmadığı bir toplum içerisindeyiz. Kadına karşı şiddet de aynı şekilde. Şimdi medyayı tararsanız şiddet uygulayan erkeğe karşı ya da şiddet uygulayan kişinin odaklanılmadığı, aksine sürekli kadının mağdur, sürekli şiddet gören, sürekli öldürülen, sürekli geri adımda olan insanlar olarak lanse edildiğini görürüz. Üstüne üstlük dizilerde bunu yapan erkekler fiili hayatta da şiddet gösteriyorsa bu gazetelere haber oluyor ama bakıyorsunuz gayet rahat televizyonlar devam ediyor. İşte belki bizim bireysel olarak bunlara karşı neler yapabileceğimizi konuşmamız gerekiyor.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu genel temsilcisi Gülsüm Kav, kadınların modern haklarına kavuşmak istediklerini vurguladı.
Şey oluyor. Temelde Türkiye toplumunda temel akışta kadınlar modern haklarına kavuşmak istiyorlar. Bunun çabasındalar. Buna kısaca yeni Havva, eski Adem diyebiliriz. Bu haklarına kavuşmaya erkek egemenliği ayak diriyor. Bizim toplumun yapısında da ne öğrenilmiş? Herhangi bir, kadınlar da direniyor. Orada da Gülferen başta çok iyi bir yere şey yapmış, değinmişti. Kadınlar yani gerekirse mesela boşanmanın uğrunda ucunda ölümü gördüğü halde kararından da vazgeçmiyor. O kadar saygıdeğer bir şey ki bu aslında. Hani böyle baktığınızda tüylerin hani o karardan da hayatını seçme kararından da vazgeçmiyor. Dolayısıyla bir tür hani kararını seçmek uğruna geliyor başına bu. Kadınların da bir direnişi var. Bizde de direnişi kör şiddetle bastırmak öğrenilmiş ya. Zaten böyle bir erkek egemenliğinde de yaşıyoruz. Bunun, kadınların bu temel modern haklarına kavuşması mücadelesinin tarihsel dönemi bu, geçiş dönemi. Bütün memleketler yaşadı. Biz çok kanlı yaşıyoruz çünkü erkeklerin bu direncine, bu ayak süremesine cesaret veren hükümet politikalarıyla karşı karşıyayız. Burada yapılması gereken Erkek kardeş sen bunu yapma. Bu kadınlar tabii ki çalışma haklarına, eğitim haklarına mutlu değillerse boşanma haklarına kavuşmalıdır diyen bir siyaset olması gerekirken. Şimdi o yüzden böyle tepki topluyor, o yüzden o kadar uzun konuşuyoruz. Kadın sadece anne olarak tanı. Ben eminim dünkü salonda oradaki bir sürü başörtülü kadın arkadaşım da mesela anne olup olmamayı düşünerek ve planlayarak seçebiliyor. Kadınların düşüncesi var. Akıllarıyla bir şey planlayabilirler. Onlara bir yani yöneticinin ya da sadece içgüdüleriyle yaşayan varlıklar değil ki kadınlar. Dolayısıyla kadınlar akli, modern haklarına kavuşmak istiyorlar. Buna direnen erkek egemenliğini de hükümet sırtını sıvazlıyor. Onun direncini kırıcı önlemleri almakta çok isteksiz davranıyor.
Peki ya muhalefet?
Bütün bu olaylar başımıza bu yüzden geliyor.
Peki ya mesela...
ÇHD Kadın Komisyonu Avukat Neziha Eken, devletin resmi dili cinsiyetçidir dedi.
Kadına yönelik şiddeti nasıl durduracağımızdan bahsedecek olursak, tabii ki de sadece yasal düzenlemelerde değil, burada kadın örgütlerinin emeği de çok önemli ve desteği çok önemli. Ve bunların aslında devlet gözünde görünür olması, yani devletin de buna yönelik sosyal politikalar oluşturması çok önemli. Çünkü toplumdaki söylemi veya topluma yönelttiğiniz söylemi cinsiyetçi, ayrıştırıcı bir dilden ayırmazsanız, toplumda da bu algı, yani kadına yönelik şiddet daha da körüklenecektir, daha da pervasızlaşacaktır. Şimdi neyi görüyoruz? Dün bir açıklama yapıldı. Siz de zaten bahsedeceksinizdir.
Evet, Cumhurbaşkanı'nın fıtrat açıklamasından bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Hı hı.
Kadın ve erkeğin eşit olmadığına dair, fıtratlarında olmadığına dair bir açıklama. Şimdi artık bu açıklama bize şunu gösteriyor. Devletin resmi dili cinsiyetçi bir dildir ve cinsiyetçi, ayrıştırıcı bir dil resmi bir söylem haline gelmiştir. Siz burada devletin dilini değiştirmezseniz, aynı şekilde buna yönelik sosyal politikalar oluşturmazsanız sadece yasal düzenlemelerle bir yol kat edemeyeceğiz. Çünkü baktığımızda aslında yasal düzenlemelerimiz yok değil. Taraf olduğumuz sözleşmeler var. Yani kadın hakları
Peki taraf olunan sözleşmelerle birlikte değerlendirdiğinizde bu açıklamayı ne dersiniz?
taraf olduğumuz sözleşmelerin aslında ruhuna da madde madde konuşacak olursak hepsine aykırı. Kesinlikle ayrıştırıcı bir açıklama. Şimdi baktığımızda zaten üç temel metin var. En önemlisi CEDAW.
Hı hı.
CEDAW'da ki en önemli nokta da şudur. Kadın ve erkek eşitliğini kağıt üzerindeki söylem olmaktan çıkartmıştır. Soyut bir kadın erkek eşitliğinden bahsetmez. Tam tersine kadına yönelik ayrımcılığı tanımlar ve bunu yasaklamaktadır. Ama baktığımızda uygulamada kadına yönelik ayrımcılık artık bizim toplum olarak bir dilimiz haline gelmiş ve bu konuda da bir adım atılmamakta, buna yönelik politikalar oluşturulmamakta.
Feminist yazar Gülfer Akkaya, kadın kurumlarının neden beraber mücadele etmediğini yorumladı.
Kadın kurumlarının Çeşitli kadın kurumlar var. İktidardan bağımsız, devletten bağımsız, erkeklerden bağımsız, kadınlar için kadın politikası yapan, bağımsız, devrimci, feminist, feminist olmayan kadın kurumlar var. Bunlar bir arada politika yaparlar. İkincisi iktidarla ilişkili, devletle ilişkili, ondan sonra iktidarın politikalarını yürütmekle görevli çeşitli kadın kurumlar da var. Adı kadın kurumu, tamamen erkeklere çalışan, erkeklerin lehine çalışan kadın kurumlar da var. Şimdi mesela bugün bu kadınların öldürülmesi şiddet de değil aslında. Artık kadınların öldürülmesinden bahsediyoruz. Bu başka bir boyut. Kadınların öldürülmesinden bile bahsederken bir kadın bakanlığının olmadığı bir ülkede bundan bahsediyoruz. Tesadüf değil ki kadınların öldürülmesi. Şimdi bir bu iktidarı, kadın bakanlığını yok edip erkek sosyal politikalar aile bakanlığı kuran bir iktidar var ve buna karşı mücadele eden, kadınlar için mücadele eden kadın kurumlar var, kadınlarla beraber. Bir de bu iktidarın politikalarını yürüten kadın kurumlar var. Bunlar yan yana gelemez ki. Çünkü biz devlete de, erkeğe de, sermayeye de mesafeliyiz ama bu böyle olmayanlar var. Şimdi o yüzden az önce ben dedim ya, 24 Kasım'da, 25 Kasım'ın arifesinde bir başbakan, bir kadın derneği, kendisine kadın derneği diyen bir derneğin açılışında niye açılış konuşması yapıyor? Bu erkek değil mi? Bir kadın derneğinde açılış konuşmasını erkeklerin yapması benim için mümkün değil bir feminist olarak. Arkadaşlar için de herhalde mümkün değil.
Bu sebeplerden biri midir mesela yan yana gelme işinizin sebeplerinden biri midir?
Hayır, bu sebep değil. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu, erkeklere mesafesizlik. Aynı zamanda bu erkek hem devleti temsil ediyor hem de iktidarı temsil ediyor. Yani üstelik sermayeyi de temsil ediyor. Şimdi bütün bunlara karşı bir yerde sadece kadınlar için politika yapanlar, böyle politika yapanlarla yan yana gelir mi? Aklını mı kaçırdılar?
Mazlumder Diyarbakır Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Seher Akçınar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kadın ve erkeğin eşit olmadığı açıklamasının gündemlerinde yer almadığını belirtti.
Kadına yönelik şiddetin önlenebilmesi için bana kalırsa temelde en başta bir farkındalığın oluşması gerekiyor. Toplumun içerisinde bu farkındalık gelişmeli. Bu farkındalığın ötesinde siyasal iktidarların dilinin bu konuda oldukça belirleyici olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü topluma ışık tutan, toplumun genel olarak yaşama bakış açısını ya da bazı kesimlere bakış açısını belirleyenler siyasal iktidarların bizzat kendileridir. Dolayısıyla siyasal iktidarların dilinin her dönemde konuştukları şey, ifade ettikleri şeyin kendisinin her dönemde toplumda bir karşılığı olduğu ve bunun karşılığında negatif yansımalarının olduğunu görüyoruz. Kadına yönelik şiddet meselesinde de böyle. Doğrusu ben Kürdistan'dan bakınca kadına yönelik şiddet meselesinde bilhassa Cumhurbaşkanı'nın böyle bir zeminde, böyle bir günde bu ifadeleri sarf etmesinin tesadüf olmadığını düşünüyorum. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Yani biz hakikaten kadınlar olarak 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddeti Önleme Günü'nde bizim gündemimizi Kürdistan'daki kadınlar olarak söylüyorum. Başbakanın söylemleri çok oluşturmamalı diye düşünüyorum. Nitekim oluşturmuyorlar. Çünkü biz kadınlar olarak Siyasal iktidarın çok daha ilerisinde duruyoruz diye düşünüyorum. Çünkü kadın erkek eşit midir? Fıtrat buna karşı neyi öngörür gibi tartışmaları Kürdistan'daki kadınlar olarak çoktan aştık biz. Çünkü bizzat bir savaşın içerisinde yer alıyoruz. Nitekim en son Kobane eylemlerini gördük, Rojava deneyimini gördük, Kobane'de yaşananları görüyoruz ve Şengal'de yaşananları görüyoruz. Bunları bir bütün olarak düşündüğümüzde kadına yönelik devlet şiddeti o kadar has safhada yer alıyor ki kadınlar bizzat bu savaşın içerisinde bilfiil savaşlara katılarak ya da sınırda yaşadıkları bir takım sıkıntılarla sığınmacı olarak ya da mülteci olarak gündeme geliyorlar. Bunlar hali hazırda sürerken, kadınların savaşlara aktif olarak katılımı söz konusuyken, Kürdistan'da yönetime kadınlar bizzat katılırken ve toplumsal yaşamın inşasını her alanında yer alırken, doğrusu Cumhurbaşkanı'nın kadın erkek eşit midir tartışmaları çok çok bunların gerisinde kalıyor. Bizim gündemimizin gerisinde kalıyor diye düşünüyorum. O yüzden Cumhurbaşkanı'nın böyle bir zeminde 25 Kasım'da böyle bir ifade kullanması, bunun üzerinden işte hadi kadınlar tartışın gündeminizi ben belirliyorum şeklinde bir şeye girmesi bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Bizim bunları aştığımızı düşünüyorum. Ancak siyasal iktidarların bu söylemleri neticesinde